Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi BORSK kodlu Bor Şeker hissemizin yeni bilançosunu inceleyeceğiz. Bu bilançoya göre grafikte neler oluşabilir onlara bakacağız. Bakmadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hemen ne yapalım? Hissemizin bilançosunu açalım. Bilançoda satışlarımız yıllıkta e, düşüş göstermiş ciddi oranda. FAVÖK'ümüzde yüzde eksi altmış üç düşmüş. Net dönem karımızda maalesef yüzde eksi kırk durumuna e, düşmüş. Çeyrekliğe bakacak olursak çeyreklikte satışlarda yukarıya doğru bir gidişat var. Fakat bu gidişat e, çeyreklik net karımıza yansıyamamış. Çeyreklik net karımız maalesef çok ciddi manada düşmüş. E, FAVÖK'te ise ufak bir kıpırdanma olumlu manada var. Buna rağmen net öz kaynaklarımız eksi bir seviyesinde. Bir diğer taraftan bakacak olursak arkadaşlar hissemizde veriler tam gelmemiş mi diye tekrardan bir çağırmak istiyorum. Nihayetinde BORSK, e, BORSK dokuzu açıklamış arkadaşlar. Yani yirmi beş Şubat'ta iki bin yirmi dörtte dokuz üçüncü çeyrek bilançosunu açıklamış. E, bundan dolayı biraz önce gelmedi yapımız. Şimdi ne var? Öz sermaye karlılığımız fena değil. F K değerimiz güzel. F D bölü FAVÖK de fena değil. Fakat net kar büyüme oranımız eksi elli civarında. Bu sıkıntılı bir durum. Genel itibariyle arkadaşlar hissemizde net satışlar ve kar azalmış durumda. Bundan dolayı bir sıkıntı mevcut. Bilançomuz ayın yirmi beşinde açıklanmış idi. yirmi beşine gidip bakıyoruz arkadaşlar. yirmi beşinden bir gün sonra ne olmuş? Hissemizde aşağıya düşüş gerçekleşmiş. E, fakat e, daha sonrasında ne yapmış? Hissemiz yataya geçmiş arkadaşlar. dört günden beri yataydaymış. Kararsız bir durum var. Bilançom kötü geldi ama satışlarımı da arttırdım demiş. Hani e, ufak da olsa bir olumlu yapı var. Ondan dolayı biraz yatayda. Ama daha da derinlere gitme ihtimali de bulunuyor. Hissemizin dikkatli olunması gereken hisselerden bir tanesi. Hani niye yatayda? Bir sebebi de şu olabilir. Zaten halka arz seviyesinden çok çok aşağıda. E, hatta neredeyse iki kat aşağıda e, bir yerde bulunuyor. Bu kadar düştüm. Hani bundan daha aşağısına da gerek yok. Ben bu bilançoyu önceden e, fiyatladım arkadaşlar diyor olabilir hissemiz. Ama bir caziplik ben göremedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bilançolarda veya diğer analiz videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.